Ee, selamlar arkadaşlar. Bu videoda size İşkur'a nasıl giriş yaparız, İşkur üyeliğini nasıl alırız onu anlatacağım. İlk öncelikle Google'a İşkur yazıyoruz ve açılan sayfada sol kısımda İşkur ana sayfası için tıklayınız, sağ kısımda kısa çalışma ödeneği için tıklayınız diyor. Ee, biz İşkur ana sayfası üyelik alacağımız için sol tarafı tıklıyoruz. Bu sayfada e, gelen kısımda şu sağ üst köşede internet şubesi diyor. Oraya giriş yapıyoruz. Ve iş arayan, işveren. İş arayansak sol kısma, işveren isek sağ kısmı dolduracağız. Biz iş arayan kısmından giriş yapalım. Eğer üyeliğiniz yoksa üye olacaksınız. Üyeliğiniz varsa giriş diyeceksiniz. Benim üyeliğim yok ancak bunu E devlet üzerinden de giriş yapabiliriz. Giriş dediğimizde T C kimlik ve şifre istiyor. Şu sol köşede E devlet şifreniz ile giriş yapınız diyor. Buna tıklayacağız. Gördüğünüz gibi E devlet sayfası açıldı. Sisteme giriş yapacağız. T C kimlik ve E devlet şifremizi girip benim otomatik geldiği için ben girmedim. Daha sonra üyelik sözleşmesi çıkıyor arkadaşlar. Bunu okuyup onaylıyorum diyeceğiz. Sonra E-Devlet'ten bizim sayfamız geldi. Ee, aşağı doğru geldiğimizde güvenlik kodu var. Güvenlik kontrolü diyor daha doğrusu. Onu gireceğiz. Şu küçük kutucuğu sol köşede tıklayıp ileri diyeceğiz arkadaşlar. Ve gelen sayfada aşağı gelip tekrar yeni oluşturulacak olan şifrenin altta belirlenen kurallara uygun olması gerekmektedir diyor. Bir şifre seçiniz diyor. Şifre uzunluğu sekiz karakter, en az bir büyük karakter içermektedir diyor. Bir küçük karakter içinde isminiz geçmemelidir. İçinde soy isminiz en az bir rakam içermelidir. Yani bir büyük harf, bir küçük harf en az. <clears throat> Şifreyi tekrar gireceğiz. Güvenlik sorusu. Ee, ilk araban diyelim. En sevdiğin renk diyelim. Yanıt kırmızı diyelim. Üyeliğini oluştur ve devam et diyeceğiz sonra bunları girdikten sonra. Evet, sisteme girmesi için bekliyoruz. Evet arkadaşlar, sistem onaylandı. Ee, şifre kaydedilsin mi diyor. Ben kaydet diyeceğim. Mail adresimiz de burada çıktı. Uyarı diyor. İşkur sistemine üyelik işlemimiz tamamlanmıştır. İş arayan olarak işlem yapmak istiyorsanız öğrenim ve meslek bilgilerinizi giriniz. İş arayan statüsünü aktife alınız diyor.
Burada arkadaşlar ülke Türkiye diyeceğiz. Ekle diyeceğiz. Askerlik durumumuzu yazacağız. Yaptı, muaf ya da hangi, nasıl yaptıysanız askerlik durumumuzu, bunları gireceksiniz. Aa, askerlik durumumuzu yap, ekle diyeceğiz. Evet, Türkiye'yi zaten seçsek de Türkiye içerikli bir satır zaten mevcut diyor. Sol köşede kişisel bilgiler, kişisel durum, iletişim bilgileri, öğrenim bilgileri, meslek bilgileri, bunları girmemiz gerekiyor arkadaşlar. İş tecrübesi, iş tercihleri, kişisel belgeler, ek özellikler, yabancı dil, sınav bilgileri, referanslar, dosyadan özgeçmiş yükleme, özgeçmiş görüntüleme diyor. Bunları yapacağız arkadaşlar. Şu anda ben sisteme giriş yaptım. Siz de böyle üyelik alabilirsiniz. Sistemden çıkış yapıyorum. Gördüğünüz gibi İşkur'a üye olduk arkadaşlar. Video bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.